TeraPist Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, M T yediye elveda. Abi diyeceksin bu ne hız ya, bu ne hız, Şimşek McQueen misin? Arkadaşlar ben de bilmiyorum. Yüce Rabbim herkesin çarşısına pazar eylesin. Yani e, motoru ilana koydum. E, arkadaş bir e, gel bakalım bir dedi, bakalım bir konuşalım falan filan. Tamam dedim, ben de gidiyorum bakalım. İnşallah güzel bir motor alacağız arkadaşlar. Ee, egzozu söktüm üzerinden. Egzozu vermiyorum. Hep senin yüzünden bak. Hep senin yüzünden Clio. Direkt araya daldın. Beni sağa kaktırdın. Her neyse arkadaşlar. Hava da bugün bayağı bir rüzgarlı. Hadi bakalım. Elveda dostum. Egzozu söktük. Egzozu ayrı saçar arkadaşlar. Ticaret yapıyoruz. <laughs> Ya ne kadar yorucu bir şeymiş ya bu alım satım işleri arkadaşlar. Yani çok uğraştırıyor ya. İnanın çok uğraştırıyor yani. Çok uğraşmanız lazım. Ben de uğraşmam gerekiyor. Ne yapayım? Yoksa bir şekilde para kazanılmıyor. Asgari ücretle de bir yere, bir, bir yere kadar arkadaşlar. Yani ben motoru alıyorum, satıyorum falan. Adam diyor ki e hani diyor söz vermiştin. Hani diyor. Ya oğlum ne sözü? Kime ne sözü verdim lan? İşte hem motor alıyorum, hem size değişik videolar çekiyorum. Hem de kendim yeni motorlara binmiş oluyorum ve kar etmiş oluyorum arkadaşlar. Bu ticaretten yaptığım e, karı sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Tamam mı? Bu motoru alıp o motoru aldım, ettim falan filan. Tamam mı? Söz veriyorum, açıklayacağım sizlere. Şimdi yanlarına gidelim, bir konuşalım. Tekrardan görüşürüz. Evet, herkese selam arkadaşlar. Yeni motorum Yamaha R bir tabii ki de değil. Hayaller Yamaha R bir ama hayatlar X-Max iki yüz elli A B S arkadaşlar. Evet dostlar. Şimdi e, Tuncer arkadaşımın yanındayım. Tuncer merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Arkadaşlar burası oto yankı ve moto yankı. Biz oto kısmıyla ilgilenmiyoruz. Biz motosiklet kısmıyla ilgileniyoruz.
Evet.
E, şimdi burası Tuncer arkadaşımın mekanı. E, Tuncer benden e, M T yediyi istedi. E, altının üstünü konuştuk, hallettik biz Tuncer'le beraber ve e, X-Max için konuştuk. X-Max'i aldım arkadaşlar şimdi Tuncer'den. E, Tuncer çok teşekkür ederim bana bu ticareti sağladığın için. Allah razı olsun.
Ne demek? Ne demek? Bizim için ticaretten önce dostluk da bir nebze önemli.
Tabii.
Yani e, güzel bir M T yedi aldık. Çok güzel bebekler bebeği bir X-Max iki yüz elli verdik. Bizim için her şey yolunda. Ticaretten memnunuz, dostluktan da memnunuz.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Her şey güzel yani bizim için.
Her şey için çok güzel aradın beni. Arkadaşlar burası bilmeyenler için söyleyeyim. Nazilli'de. E, sahibinden nokta com'dan da Tuncer'in diğer ilanlarına bakabilirsiniz. M T sıfır dokuz S P'si var. Bebekler bebeği bakın arkadaşlar. iki bin yedi yüz kilometre değil mi?
iki bin altı yüz.
iki bin altı yüz kilometrede bebekler bebeği bir M T sıfır dokuz S P böcek kasa arkadaşlar.
iki bin on yedi model.
Hani bayiden nasılsa öyle gibi duruyor yani. Bebek gibi dostlar. R biri var.
iki bin on beş miydi Tuncer?
iki bin on beş.
iki bin on beş model Akrapovic'li falan arkadaşlar. Gırtlak dolu bir makina. Bunu da ilandan bakabilirler. Doğru mu Tuncer?
Aynen, İlanlarda var.
Yardımcı olur musun peki? Biz TerapistMotovlog'dan hani geliyoruz falan. Ha?
Mutlaka.
Değil mi?
Hele ki bizim çevrelerimizden biri olursa çok daha bizim hoşumuza gider.
Değil mi?
Motor, motoru satmamıza rağmen her gün gözümüzün önünde olur. Bildiğimiz insanlar da olur. Ama senin isminle gelen herkes bu firma çatısı altında her şeyden yararlanabilir.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Bir de bu yan tarafa dükkan var sizin bir tane daha boş.
Evet.
Oraya ne açacaktın kanka?
Oraya da aksesuar kısmını açacağız işte, kask, ceket, eldiven, ayakkabı gibi.
Kask olarak Türkiye'ye yeni gelen bir marka diyorsun, getireceğim dedin.
K-, K Y T kaslarla görüşüyoruz şu an. Moto ikide, Moto üçte, Moto G P'de aktif olarak kullanılıyor. S B K'da da kullanılıyor toprağın yarıştığı segmentte. E, nasip olursa o kasları buralarda pazarlamak istiyoruz. E, insanlara, insanlara o kalitede kasları buluşturmak istiyoruz. E, büyük ihtimal bir üç hafta sonra gümrükte ürünlerimiz üç hafta içinde falan elimizde olur.
Çok güzel olur. Ben de gelip burada tanıtımını yaparım.
Yani tabii tabii.
Beraber birlikte seninle ürünleri falan tanıtırız.
İstediğin zaman, istediğin zaman.
Çok da güzel olur. Yani böyle e, belki bir kampanya falan yaparız. Böyle bir çekiliş yaparız. Böyle.
Mutlaka, mutlaka.
Yani güzel olur. İnsanlar da, takip edenler de yararlanmış olur.
İlk zamanlar zaten, e, ürünümüzü tanıtmak için dahi olsa bir kampanyalar biz düşünüyoruz. Ama tabii senin adınla geldiği zaman mesela müşteri çok daha farklı şeyler de yapabiliriz.
Evet. Bir indirim kodu yaparız.
Ha olur tabii tabii.
O, o seni hani o şekilde.
O mesela yeri geldiği zaman konuşulur, görüşülür. En uygun nasıl olacaksa o şekilde tasarlanır.
Hı hı.
Bir kampanya kodu olabilir, işte indirim promosyon kodu olabilir vesaire gibi.
Tuncer çok teşekkür ederim kardeşim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Ee, ben de seni mekana bekliyorum benim.
İkimiz için de hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Te- çok teşekkür ederim. Arkadaşlar artık yola çıkalım X-Max'te. E, yolda anlatırız artık geri kalan arkadaşlar. Şimdi yolda görüşürüz. Evet dostlar, Tuncer'le beraber yolda gidiyoruz. <laughs> Tuncer'in R bir. Bir dakika yanından bir geçelim. Oh! Yola çıktık. Bakalım evimize doğru gidiyoruz. Nazilli'den Aydın'a dönüyoruz bu sefer. Ee, bir önceki alışverişimizi Hasan abiyle biliyorsunuz e, Nazilli'de yapmıştık. Noter'de ve gene aynı noterde bu sefer de e, M T yediyi verdim. X-Max aldım. Üzerine de belli bir miktarda bir para aldım. Zarar etmedim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bir on yedi on sekiz bin T L gibi bir karım oldu. Nasıl? Akrapovic'i on üç bin T L'ye sattım arkadaşlar. Ayrı motordan da bir beş altı bin lira para kazandım. Allah bereket versin diyorum. Bu motoru da yüz kırk bin liraya ya da yüz kırk beş bin liraya ilana koymayı düşünüyorum. Motor iki bin yirmi model, iki bin yirmi iki Aralık, pardon iki bin yirmi bir Aralık çıkışlı, yani iki bin yirmi iki çıkışlı diyebiliriz. beş bin kilometrede sisi barı var ve artı beş yıl garanti uzatması var arkadaşlar. Motor çiçek gibi, en ufak bir yerinde çizik bile yok. Motoru zaten ben binmeyeceğim. Direkt kapalı garaja koyacağım, ilana koyacağım. Almak isteyen varsa bana ulaşsın, ona kendim indirimde yaparım arkadaşlar. Her neyse, biliyorsunuz X-Max'ler yani e, peynir ekmek gibi satan bir motor. E, genelde çoğu kişinin tercih ettiği bir model.
Onun dışında arkadaşlar her şey güzel. Ee, motor oldukça rahat. Yani bu kadar rahat olduğunu inanın düşünmüyordum bile. Ya böyle arkadaşlar oturun. Yani evde koltukta oturuyormuş gibi bir pozisyonda oturup her yere gidebilirsiniz ya. Ayaklarınız rahat, titreşim yok. Yani müthiş bir şeymiş ya bu motor. İlk defa böyle bir uzun yol yapıyorum. Yani bakın Aydın menzili çok uzun değil ama çok rahat, çok konforlu. Rüzgar da yemiyorsunuz fazla. Ee, bugün hava aşırı rüzgarlı arkadaşlar. Ona rağmen öndeki rüzgarlık sayesinde kafama falan rüzgar gelmiyor. Göğsüme rüzgar gelmiyor arkadaşlar. X-Max'le bir de top speed yapalım size arkadaşlar. <laughs> Bakalım kaç yapıyor X-Max. Şu anda yüz kırkı görüyoruz arkadaşlar. yüz kırkı gördü arkadaşlar. Öyle. Motoru aldık. Bakalım. Şimdi bundan sonra ne alırsın abi derseniz bilmiyorum. Ee, Trident altı yüz altmış olabilir. Daha sonrasında Honda C B R altı yüz elli R olabilir. Honda C B R altı yüz elli R'ı daha çok istiyorum arkadaşlar. Bir racing motor binmek istiyorum çünkü. Ee, olursa olur, olmazsa bakacağım artık arkadaşlar. Hele bu satılsın, ona göre artık ne alacağımıza birlikte karar veririz. Ee, yine bir sürpriz yaparım ben size zaten arkadaşlar. Öyle. Yani sizin de yorumlara eklemek istediğiniz şeyler olursa arkadaşlar yazın. O arkadaşın da mekanına tekrardan gideceğim arkadaşlar. Çekiliş falan yaparız dedi bana. Bir hediye falan yapabilirsem, sizin için kopartabilirsem bir şeyler kopartacağım. Merak etmeyin. Ee, Tuncer'e de buradan selam olsun. Takipçilerimize özel indirim de yapacakmış zaten. Bakalım, elimden geleni sizler için yapmaya çalışıyorum. Siz de benim için bir abone olup bir like atarsanız çok sevinirim. Ee, burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.